Herkese günaydın, iyi sabahlar. Nasdaq'ın kuvvetli bir artı yaptığı, diğer taraftan Dow Jones'un ise yatay kapattığı bir seans oldu. Aslında Nasdaq tarafında aşı haberiyle beraber bir rotasyonun başladığını görüyoruz ve gelen satış da şurada hemen şunu Japon candle haline getirirsek daha güzel bir görüntü olacak. Şurada görüyorsunuz aslında önemli bir dönüş gelmiş durumda ve bunu tamamlayıp tamamlamadığımız konusunda da benim doğrusunu isterseniz şüphelerim var. Şimdi buradaki hareket üzerinden eğer gidecek olursak bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bu tabii çok klasik bir görüntüydü. Aşı geldiği zaman ne olacağına dair daha önce işte ne zamanmış bu, Eylül sonunda bu tartışmayı yapmıştık. Yani hastalık nedeniyle evde kal temalı teknoloji hisseleri yükselirken ki buna growth, büyüme hisseleri deniliyor piyasa açısından baktığınızda. Diğer bazı hisseler ki onlar ucuz hale geldiler, bir gerekçeyle ucuz hale geldiler, value hisseleri ciddi anlamda dayak yemişti. Dolayısıyla açıklamanın tersiyle beraber Nasdaq'ta sert bir satış geldiğini gördük. Dow Jones, S&P biraz daha iyi bir performans gösterdi. Havayolları, cruise, restoran, otel vesaire tarafında da daha hızlı bir toparlanma olduğunu gördük. Tabii bu bir tema, yani aşının bu sene geleceğini düşünüyorsanız bu yatırımı yapmanız gerekirdi. Düşünmediğiniz takdirde yapmayacaktınız elbette. Doğal olarak dönüp baktığınızda değerli metaller açısından da negatif bir gelişme olarak göze çarpacaktı. Şimdi burada bir noktaya daha değinmek istiyorum aşı konusuna geldiğimizde. Şuradaki aslında baktığımızda aşağı yukarı krizin başladığı tarihten şu tarihe 2 trilyon dolarlık mevduatlarda bir artış var. Mevduat artışı çok klasik, standart zaten dönem boyunca da yaşanmış bir artış görüyorsunuz. Fed varlık alımı yapsa da artıyor, yapmasa da artıyor. O ayrı bir konu ama buradaki bu sert yükseliş tabii hükümetin gönderdiği çek, insanların korku içinde ücretlerini, sigortalarının bir kısmını harcamamasından kaynaklanan bir artış, bunu tasarruf artış oranında da gördük. Sert bir yükseliş var. Şimdi bu para aşıyla beraber harcanmaya başlayacak ama aşı tarafını hemen bir netleştirelim. Aslında %90 iyi bir oran. Yani şu anda baktığımız mevsimsel grip aşıları %45-50 civarında etkinken ancak o oturmuş aşılar, yani çocuk felciydi, kızamıktı, gerçekten yerleşmiş olan hayatımıza aşılar %90 civarında etkili olabiliyor. Yani %90 etkili ise son derece etkili bir aşıyla karşı karşıyayız ve bu aşının 2021'in ikinci yarısında toplumun kullanımına sunulacağını düşünürsek aslında şurada bu toparlanan para muhtemelen ikinci yarıda veya 2022'de harcamaya dönüşecektir. Bu çok önemli bir gelişme. Nerelere harcanacak? Bunları önceki gün paylaştım. O sektörlere az önce gösterdiklerime biraz daha farklı, çok farklı değil, biraz daha farklı. Ama o sektörlerde muhtemelen sert toparlanmalar göreceğiz. Aynı zamanda da bu sektörler özellikle daralmış olan sektörler olduğu için fiyat artışlarının da hızlı bir şekilde geri geleceği sektörler olacak. Bu arada tasarrufları tartışırken bir ikinci noktaya da değinmek isterim. Yine Loan Survey açıklandı önceki gün ve o tarafa da baktığımızda, detaylara baktığımızda tabii bir rahatlama olduğunu görebiliyoruz. Ama nette baktığımızda bakın şurada görüyorsunuz, kredi verme hala zor. Yani standartlarını sıkılaştırıyorlar. Bu konuda özellikle iş dünyasına dair hala problem var. Yine hane halkına baktığımızda orada da standartlarda çok büyük bir gevşeme olmadığını görüyorsunuz. Aslında talep tarafında bir toparlanma yavaş yavaş var. Bunu şu nedenden dolayı paylaşıyorum. Yine aynı noktaya geliyoruz. Fed istediği kadar bilançosunu büyütebilir ama paraya ulaşımınız belli. Yani ya ücretiniz artacak ya kredi alacaksınız veya hükümet size bir çek gönderecek. Şu anda iş bulma konusu ve ücretlerde artış biraz zor bir konu. Çek gönderilmesi olayı bence giderek zorlaşıyor veya miktar ufalıyor. Ben bunu negatif okuyorum ama piyasa pozitif okuyor. Geriye kaldı bankacılık sisteminden o krediyi çıkartmak. Orada da hala standartların yüksek olduğunu, herkese kredi verme iştahı olmadığını görüyoruz. O yüzden hayaller FED para yağdırıyor, gerçekler para bulmak zor noktasındayız hala. Şimdi buradan çıkıp tekrar piyasaya dönelim ama bir noktaya daha değinmek istiyorum. Hisse senedi olarak Moderna tarafına pazartesi salı günü dikkat çekmiştim. Çünkü Moderna'nın kullandığı teknikle Pfizer'ın kullandığı teknik aslında aynısı. Yani ikisi de aynı teknoloji üzerinden aşıyı bulmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu gözle baktığınızda öne çıkabilecek olan şirketlerden bir tanesi. Sadece aşıyı bulma nedeniyle değil, kullanılan RNA'nın aslında diğer aşı konularında da kullanılabilecek, öne çıkabilecek bir teknoloji olması nedeniyle aslında Moderna öne çıkıyor. Dolayısıyla bu tarafa da bakabiliriz. Dediğim gibi ben topyekün endeksi almak istemiyorum. O tarafta iyi haber bombardımanının bir realizasyona dönüşmesinden korkuyorum ama aşı haberine yönelik pozisyonlar bence alınabilir. O açıdan problemsiz bir dönemdeyiz. Bugün açıklanacak olan verilerde enflasyon kritik olacak. Birazdan paylaşacağım gibi, çünkü reel enflasyon konusu önemli bir konu. Euro tarafına gelelim. Lagarde'ın açıklamalarını duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. Muhtemelen Aralık ayında bir genişleme gelecek zaten. Burada 1.19 kırılamadı. Aşı haberi aslında aşı haberiyle beraber parite ne olur diye tartışıyor olsaydık dolar muhtemelen değer kaybeder diye konuşurduk veya televizyonda öyle bir yorum gelirdi. Neden bu olmadı? 1.19 seviyesi hala yoğun euro longları temsil ettiği için olmadı. Orası biraz hafifledikten sonra muhtemelen o kırılma gelecektir. Aşı neden dolar negatif? Aslında dolar negatif demeyelim de örneğin Türkiye'nin bu yıl turizm geliri var mıydı? Hayır, yoktu. Dolayısıyla aşıyla beraber dolar girişi artacak. Yani aşı aslında bütün dünyada dolar sirkülasyonunu hızlandıracak bir gelişme olmasından dolayı dolar negatif. Yoksa Amerikan ekonomisi negatif vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Ama burada hala yeni bir şey söyleyemiyorum. 1.19 kırılmadığı sürece yukarıya doğru bir hareket zor. 1.19'un kırılması içinse biraz daha pozisyonlarda bir dökülme gerekiyor. Yarın itibariyle bunu da görüyor olacağız. Buradan altına gelirsek altın tarafında iki gündür bu konuyu işliyorum zaten. Konu sadece basit bir şekilde aşının bulunması, bunun tedirginliği kaldırması değil. Sonuç olarak buradaki asıl problem aşının bulunmasıyla beraber birazdan bono tarafında göstereceğim getirilerdeki yukarı hareket. Yani reel getirilerde bir yukarı hareket varsa, reel getirilerden kastım ne? Özellikle enflasyon beklentileri ama bugün açıklanacak enflasyon dinamikleri de önemli. Sabit kalıyorsa, yukarıya doğru gitmiyorsa ama 10 yıllıklarda yukarıya doğru bir hareket varsa reel getirilerde de reel bir hareket var anlamına gelir ki bu aslında altın negatif. Aslında sadece altın negatif değil. Yani dolar bazında reel getiriler artıyorsa bu gelişmekte olan ülkeler açısından da negatif veya euro açısından da negatif ama biraz uzun vadeli bir konudan bahsediyoruz. Bir iki günlük bir hareketten değil. Buradaki strateji çok belli. 1850 kırılmadığı sürece bir problem yok altın hareketinde. Kırılsa da bir hani rotasyon içindeyiz diyorum ya, o rotasyonun getireceği bir hareket. Ama haftalık grafiklere baktığımızda bakın Bollinger Band'ın ortadaki seviyesini kırmış durumda. Bugün yarın üzerine çıkar mı göreceğiz. Şurada çok net bir uyumsuzluk var. Dolayısıyla 1785'e doğru tekrar altını çiziyorum. Kırılması durumunda trade etmekle YouTube videosu çekmek ayrı konular. Kırılması durumunda buraya doğru bir geri çekilme olmasını bekliyorum. Beklentim bu. Pozisyon açtım mı? Hayır, henüz pozisyon açmadım. Gümüş tarafında da aynı sorunla karşı karşıyayız.
Burada da pardon, gümüşün kendisini açmadım. Baskının, benzer bir baskının olduğunu görüyoruz. 23-20 seviyeleri önemli, üzerindeyiz. Rahat bir şekilde üzerindeyiz ama altına kayması durumunda burada da sert bir satışla karşı karşıya kalabiliriz. Tabii platinyumda da aynı durum söz konusu. Petrol tarafına gelirsek, petrol tarafında tabii OPEC'ten gelen açıklamalar destekli. Aynı zamanda aşının da tabii aktiviteyi arttıracağı beklentisi var. Bütün bunlar, yani finansal tarafta fiyatlananla reel tarafta fiyatlanacak olan ayrı. Finansalı şimdi fiyatlıyoruz. Reel taraf 2021'in ortasında başlayacak olan bir gelişme ama dünkü şu satış benim çok hoşuma gitmedi. Üzerinde durabilmesini tercih ederdim. Dolayısıyla bu 42 seviyelerini aştı olarak saymıyorum. Kötü bir kapanış oldu. Bugün yarın nasıl hareket edecek göreceğiz ama hala petrol tarafı problematik bölgelerden kurtuldu diyemeyiz. Buradaki asıl önemli olan veya önemli olan demeyeyim de dikkatinizi çektiğim birkaç haftadır bundan bahsediyorum zaten. Hatta neredeyse artık aya gelmeye başladı. Özellikle tarım ürünlerindeki fiyat artışları. Dün itibariyle Mısır tarafına da baktığımızda görüyorsunuz yeni bir zirve kaydedilmiş durumda bu kontratın vadesi içinde. Dün tabii bir realizasyon geldi ama şu hareket 2019'dan bu yana aktif kontratın en yüksek seviyelere geldiğini gösteriyor. Şimdi dün paylaştığım için çok üzerinde durmayacağım. Henüz o asıl hareketi görmedik. Yani yılın son iki yılın en yüksek seviyesindeyiz ama bir kopma hareketi için biraz daha yüksek seviyeler gerekiyor. Burada rol eden kontrata bakıyoruz. Dolayısıyla fiyatta eğer gözünüze çarptıysa bir değişiklik var. Daha düşük çünkü şu anda Aralık kontratı rol eden kontrat fiyatına baz gösteriyor. Hemen şurada. 970'lerden alırsak kırılmanın henüz başında, daha doğrusu kırılma henüz başlamadı da diyebiliriz. Şurada biraz daha yükseldiğinde önemli bir hareket gelecek. Dolayısıyla tarım ürünlerine bütün bu yükselişe rağmen hala dikkat edin önemli bir kırılmanın başındayız diyebilirim.
Petrol, tarım ürünleri derken bono tarafına da hemen bakalım. Bakın 0.93 seviyesine geldik. Bu kuvvetli bir yükseliş aslında, isterseniz yüzde olarak bakarsanız 76'dan 93'lere 95'lere gelmiş durumdayız. Bu aslında aşağı yukarı bütün bono piyasasında yaşandı. Sadece getirilerin yukarı gitmesinden bahsetmiyoruz. Aynı zamanda getiri eğrileri de çeşitli ülkelere göre farklı olarak hareket etmiş durumda. Bu aslında reel faizlerin ne kadar artacağını veya artmayacağını göstermesi açısından önemli diye düşünüyorum. Yani reel faizler artışa devam edecekse, enflasyon beklentileri fazla değişmeyecekse o zaman burada bir reel faiz artışı var. Dolayısıyla altın açısından negatif bir gelişme. Şuradaki sadece yükseliş değil, bütün curve'ün hareketini görüyorsunuz. Burayı yakından takip etmemiz gerekiyor. Birin çok üzerine çıkar mı? Çıkarsa Fed getiri eğrisi kontrolünü masaya getirir mi? Hayır, getirmiyoruz demişti ama durum değişebilir. Bunlar önemli konular. Dolayısıyla birin üzerine doğru şu anda Mart'tan bu yana en yüksek seviyedeyiz. Ne olduğunu çok dikkatli bir şekilde tartışmamız gerekecek diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında 16.000'i bir kez daha test ettik ama kıramadık. 15.600'lere geri döndük. Şimdi Bitcoin'deki en iyi hikaye fiyattan ziyade şu son birkaç günde altında yaşananları, hisse senedi piyasasında yaşananları hiç umursamadan hareket ediyor olması. Yani oradan korelasyonunu en azından kısa vadeli olarak kırmış durumda ve şurada gördüğünüz 16.000'i zorlamaya devam ediyor. Kırıp 17.000'e doğru bir hareket etmesini bekliyorum. Şuradaki bir habere değinmek istiyorum. Çünkü bu benim devamlı olarak savunduğum bir haber. Ray'in de benzer bir söylemde bulunması önemli. Açıkçası burada kaygılarını dile getirmişti. Birincisi burada nerede kullanıyoruz falan tarzında konuşuyor. Orada bir problem görmüyorum. Çok volatil olmasından bahsediyor. O volatilite düşüyor. Tarihi olarak baktığınızda daha da düşecek çünkü oturuyor. Daha sağlıklı, daha olgun eller tutuyor. Üçüncü kaygı bende de var. Bakın her zaman bunu söylüyorum. En son geçen Meltem'le olan bir sunumda, daha doğrusu açık oturumda da paylaştım. Devletler bu konuya çok sıcak yaklaşmayacak bir noktada. Orta uzun vadede fark eder mi? Hayır, fark etmez. Bitcoin muhtemelen kalıcı olacaktır ama kısa vadede ben de bu tehlikeyi ciddi anlamda görüyorum. Bir diğer noktaya daha değinip hemen bitireyim. Yine konu birbirini açtı, iyice uzadı. Ethereum tarafında da biliyorsunuz Pazartesi günkü notumda Ethereum pozisyonumu arttırdığımı paylaşmıştım. Birkaç tane nedeni var. Hem Ethereum 2'deki gelişmelere bağlı olarak bu tarafı biraz daha desteklemek istiyorum. Hem DeFi'da görüyorsunuz yeni bir zirve çıktı. Bu arada Uni hala liderliğini koruyor. Hem de işte Ethereum tarafındaki o gelişme, Ethereum 2 aslında Ethereum stoklanmasına veya piyasada Ethereum darlığına yol açacak. Dün güzel bir hareket gördük. Tamam, burada yeni bir zirveye yaklaşıyoruz dedim ama 475'ten tekrar geri geldiğini görüyoruz. Yine de Bitcoin'e yaklaşımım pozitif olduğu için hala burada da pozisyonumu arttırdığım haliyle tutmaya devam ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Çok teşekkürler.